Merhaba arkadaşlar İslam Nur YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Bugün sizlere haki yeşil kumaşımla çok güzel bir model anlatacağım. Hemen ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Kumaşımla birebir uyumludur arkadaşlar bu yeşil. Arkadaşlar bu iplerden makastan ve kumaştan almak isterseniz bu şifondur. Şifon, şifon kumaş multi şifon diye geçiyor. Bu malzemelerden almak isterseniz de instagram sayfası tespih örtü dünyası arkadaşımla alabilirsiniz arkadaşlar. Güvenilir bir sayfadır. Evet, zürafamın alt kısmını hazırlamıştım. Buradan arkadaşlar 1-2-3-4 5. kısmı şöyle göstermek istiyorum. Bir tane pır zürafa yaptım. Zürafamın iç kısmına bir tane yeşil yapıyorum. Yani pırpırı bir ve iki Tekrar dip kısmına indiriyorum ipimi bir iki 3 üç. üçüncü zürafamın da iç kısmına bir düğüm attım bakın düğümümü attım ve buradaki pırpırın baş kısmına ikisini ortada buluşacak şekilde eşit bir şekilde düğümümü attım ve bu kısma geliyorum küçük bir bu boyutta pırpırımı yapıyorum ve ipimi şuradan kenardan hemen aşağıdan indirdim buradaki pırpırın aynısından bir tane daha buraya yapıyorum eşit bir şekilde bakın küçük yapraklarımı yaptım buradan bir 2 3 4 ve 5 iç kısmına geliyorum 5. buraya 2 tane pırpır pır yapıyorum 1 ve 2 tekrardan dip kısmından bir. 2 3 ve 4 Beşinciye bir tane ır yapıyorum bir 2 tekrardan buraya geldim bir 2 ve 3 Bakın ipim bitti. Burada ipim bitti arkadaşlar. Size ipimi nasıl ip kirliliği olmadan ekleyeceğimi. Bu yeni ipim. Hemen buraya geldim. Ve buradan bir düğüm attım. Bu burada duruyor arkadaşlar. Buna hiçbir şey yapmayacaksınız. Hemen burayla birleştirdim. Bir tane pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Dip kısmına indiriyorum arkadaşlar ipimi. Bir tık daha çekelim. Çektim. Ve hemen buradan buraya geliyorum. Sıfır ip ile keseceğim arkadaşlar. Hiçbir şey bırakmadan. Bakar mısınız? İpim hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde ipinizi ekleyebilirsiniz. Kolay bir yöntemdir. Buradan devam ediyorum. 4 tane zürafa yapacağım. 4 ve 5. iç kısmına Tekrardan iki tane pırpır yapıyorum. Bir ve iki arkadaşlar. Alt yeşil kısmı bu şekilde arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Buralara çiçeklerimi yapacağım. Bu şekilde yeşil kısmımı tamamlıyorum arkadaşlar. Hemen üstünü göstereceğim. Yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde arka kısmında. Şimdi arkadaşlar buradaki yere iki tane yere ilk önce şu sarı ipimi alıyorum. Ve ilkine bir tane Pırpır pır yapacağım. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Buradan kestim. Buradan. Şu ipimi aldım. şekilde bunun üstünden aldım ve bu şekilde düğüm atacağım. Düğümümü attım arkadaşlar. Geldim. Bakın bu şekilde yanından dik çekmemeye çalışıyorum. Hemen dip kısmına ipimi indiriyorum. Bu şekilde yaprak yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İlkini yaptım. Tekrardan bir tane pırpırımı yapıyorum. çekmiyorum kesinlikle. İpimi böyle aldım şekilde. Yandan çekmeye çalışıyorum. Hemen dip kısmından indiriyorum. Bakın bu şekilde. Hemen şu ipimi kesmek istiyorum. Elime çok dolanıyor. Bunu kestim. Buradaki ipimi de kestim. Tekrardan sarı kısma bir tane daha pırpır pır yapıyorum. Hemen. çekiyoruz ve hemen bir tane daha arkadaşlar dört tane olacak şekilde papatya yaprağımızı yapıyoruz bu arkadaşlar küçük minicik papatyalar bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Parmağınızı düzeltin arkadaşlar. Hemen dibinden kes. Evet arkadaşlar. Buraya da ipimi buradan aldım. Bu kısmında papatya yapmayacağım ben. Böyle papatyanın yeni doğuyormuş gibi böyle minicik bir tohumunu yapmak istiyorum. Bir. Şurada. Şöyle. İki. Ben ipimi başa aldım. Ve diğer yana da Burayı bir, iki, bire indirdim arkadaşlar. Böyle küçücük bir dokunuş yaptım. Hemen şuradan kestim. Bu kısımdan da bunları küçük yapacaksınız arkadaşlar. Böyle minik tohummuş gibi görünecek. Hemen buraya geldim. Tekrardan bir düğüm attım arkadaşlar 2 ve düğümü tekrar attım. buraya da arkadaşlar küçücük küçücük tohumlar yapıyoruz ha, şuradan da keseceğim Buradan kestim. Bir tane de şuraya yapayım, videom bitmeden. Buraya geldim. Buradan da Hemen gibi şu kısımdan kestim. Bunu da kestim. Bakın arkadaşlar böyle minicik tatlı bir çok basit kolay bir model yapmak istedim. Gerçekten bu renge de çok yakıştı bu iki renk çıkar mısınız? Çok tatlı oldu. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Gerçekten çok severekten çalıştım. Yazmaya da yapılabilir. Hiç bozulmuyor arkadaşlar. Bu şekildeki modeller. Kesinlikle çeyiz yapacaksınız bu tarz oyalardan yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar, hiçbir ücreti yoktur. Bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, Allah'a emanet olun arkadaşlar.